Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın iki yüz seksen sekizinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlayalım. İlk önce Euzu Besmele'den başlıyorum. Tabii şunu da hatırlatayım. Sizler de bu videoları çevrenizle paylaşabilirsiniz. Gerek sosyal medyadan paylaşarak, gerek WhatsApp'tan göndererek, gerekse sözlü olarak tavsiye ederek, buraya yönlendirerek vesaire paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insan Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde başlayalım. Ve izâ zâ, bak peltek ve ince, bu harf peltek ve ince. Ve izâ messekumud-durru fil bahri, ha boğazdan bahri dalle men ted derken bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. T derken bakın D harfi cezim almış. Burada da kalkale tecvidi var. Birazcık vurgulamamız gerekiyor. Devam edelim. Men ted'une illa, uzun metten sonra uzun elif geldiği için meddi munfasıl var. Bir elif uzatacağız sadece. İlla iyyah deyip durduk. En sonunda burada medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatarak duruyoruz. Hadır usulünde okuduğumuz için. <clears throat> Devam edelim. Felemme şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Felemme neccâküm ilel berri e' boğazdan e'radtum. Devam edelim. Ve kânel insânu kefûrâ derken bakın bu şurada insânu. Burada ihfa tecvidi var. İhfa. İhfa yapmamız gerekiyor. <coughs> İnsânu kefûrâ deyip durduk. Bir de arkadaşlar bakın ayet veya durak sonunda son harf iki üstün almışsa nasıl duruyorduk? Tek üstün varmış gibi. Bir de bir, bir elif miktarı uzatır, uzatıyoruz, öyle duruyoruz. Kefura bu şekilde. Devam edelim. Efe emintum. Burada ihfa var arkadaşlar. İhfa tecvidi. Efe emintum. Devam edelim. En derken bakın burada idgam meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. En yah yah sife biküm canibel berri. Canibel berri ev yur derken ra harfi cezimli. Öncesi harf üstten bağlanmış. Dolayısıyla ra harfi kalın okunacak. Ev yursile aleyküm hasiben derken tenvinden sonra peltek suyu gelmiş. <coughs> O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Hasiben sümme su peltek verince şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Sümme la la bir elif uzatıyor. Çünkü lam elif harfinde tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. La tecidu leküm vekile bu şekilde. Bakın la bu şekilde duruyoruz. Devam edelim. Yani şunu unutmayın. Yukarıda da söyledim. Yani her ayetin sonu hemen hemen böyle bitiyor. Yani iki üstünle bitiyorsa ayet veya durak sonunda iki üstünle bitiyorsa tek üstün varmış gibi okuyoruz ve bir elif uzatıyoruz, öyle duruyoruz. Devam edelim. Efe şey e, em emintum. Bakın ihfa var arkadaşlar. İhfa yapıyoruz. Em emintum en yu'i. Bakın burada idgamı meal ne var? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. En yu'ideküm fihi. Hi burada uzatmıyor arkadaşlar. H'nin kuralı neydi? E, tam öncesindeki harf harekeli ise uzatılmaz, uzatılır. Ama öncesindeki harf hareketsiz ise uzatılmaz. Yani öncesindeki harf hareketsiz, bakın uzatılmıyor. Fihi. Devam edelim. Teraten derken tenvinden sonra elif gelmiş. O zaman burada ih, e, ishar tecvidi var. Direkt okumamız gerekiyor. Teraten uhra feyursile. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunması gerekiyor. Feyursile aleyküm qasifen mi. Bakın tenvinden sonra mim gelmiş. O zaman burada <coughs> idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Qasifen minerrihi. Hi boğazdan. Feyuğ boğazdan feyuğriqaküm. Küm derken cezimli mimden sonra harekeli B gelmiş. O zaman burada dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Bir elif tutmamız gere- gerekiyor. Aküm bima kefertum. Bakın lam elif harfin durağında durmuyoruz arkadaşlar. Yani hatırlayın e, Duraklar isimli bir ders yapmıştım. yedi dakikada Kur'an Öğreni adlı eğitim serimde var. E, YouTube kanalında oynatma listeleri kısmından ulaşabilirsiniz. E, durmuyoruz lam elif durağında, durulmazdı. <coughs> Devam edelim. Kefertum sümme sü peltek ve ince. Şeddeli mim mutlaka bir elif tutuyor arkadaşlar. Kuralı unutmayın. Nun harfi ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Sümme la. Lam elif harfinde tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. La tecidu tecidu leküm aleyna bihi tebi'a. Bu şekilde e, tek üstün varmış gibi ve bir elif uzatıyoruz. Tebi'a bu şekilde. Devam edelim. Ve lekad derken D harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ve lekad kerramna beni. <coughs> Bakın burada uzun metten sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl var. Bir elif uzatacağız sadece. Beni Adem'e ve hamelnâhum fil berri vel bahri ve, e, ve razak derken K harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Ve razaknâhum. Hüm derken cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. O zaman burada ne var? E, idgam misleyin var. Mimle yapılan idgam misleyin olduğu için bir elif tutmamız gerekiyor. Ve razaknâhum minet-tayyibâti ve faddalnâhum ala. <coughs> Şu çeker işaretleri mutlaka bir elif uzatmamız, uzatılması gerekiyor arkadaşlar. Hem harfin üstüne gelebilir hem de böyle harfin altına gelebilir. Bunlara dikkat edelim. Ala kesirin. S peltek ve ince. Tenvinden sonra mim geldiği için idgam meal ne var? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Kesirim mimmen. Bakın şeddeli mim mutlaka bir elif tutuyor. Cezim nunundan sonra ha geldiği için burada da ishar tecvidi var. Direkt okumamız gerekiyor. Mimmen halakna. K harfi burada cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Halakna tefdila. <coughs> Bu şekilde.
Devam edelim. Yevme ned'u. Bakın D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Yevme ned'u külle ünasin derken tenvinden sonra B gelmiş. Burada ne var? İklap tecvidi var arkadaşlar. İklap tecvidi var. Bir elif tutmamız gerekiyor. Ünasim bi imamihim deyip durduk. Son harf zaten cezimli. Devam edelim. Femen ötiye derken burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Yani şu neyi söylüyoruz. Ö'nün altında bakın med var. Bu ne demek? Şu ö'yü mutlaka uzatmamız gerekiyor demek. Mutlaka bir elif uzatıyoruz. Sadece bir elif. Femen ötiye kitabehu. Hü bakın burada bir elif uzatıyor. Ana kural neydi? H'nin. H zamiri adlı bir ders yapmıştım. Orada neydi ana kural söylemiştim. Öncesindeki harf harekeli ise H, H harfi uzatılır. Ama öncesindeki harf hareketsiz ise uzatılmaz. Kitabehu biyeminihi. Devam edelim. Feula derken bakın önün altında gasr var. Bu gasr ne demek? Tam üzerimdeki harfi asla uzatmayacaksın demek. Dolayısıyla şu ü'yü kesinlikle uzatmıyoruz. Bakın L'de de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada da, burada da medde muttasıl tecvidi var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Feulâike yaqu derken K harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Yakra'ûne. Ü, bakın altında med var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz. Yakra'ûne kitabehum ve la. La bir elif uzatıyor. <coughs> Arkadaşlar lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılıyordu. Ve la yuz za peltek ve kalın. Kalın arkadaşlar dikkat edin. Yuzlemune fetile. La da bir elif uzatıyor. Bakın aynı şekilde bütün ayetler böyle bitiyor. İki üstünle bitiyorsa bir ayet veya duraksiyonun iki üstünle bitiyorsa tek üstün varmış gibi ve bir elif uzatıyoruz. Fetile bu şekilde. Devam edelim. Ve men kâne ihfa tecvidi var bakın burada. Ve men kâne fi hâzihi şu z peltek ve ince unutmayın. Bakın H'de de H'de de uzun met, uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Munfasıl. Hadır usulünü okuduğumuz için sadece bir elif uzatmamız gerekiyor. Hâzihi a'ma a' derken boğazdan arkadaşlar unutmayın. A'ma fehuve fil ahireti. Hay boğazdan fil ahireti. Yine aynı şekilde a'ma ve edallu sebile deyip durduk. Bir elif uzatarak duruyoruz. La bu şekilde. Devam edelim. Bakın burada da ihfa var. Ve in kâdu leyeftinûneke anillezî zî peltek ve ince. Uzun medden sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatacağız sadece. Anillezî evhayna <coughs> uzun medden sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Yine bir elif uzatıyoruz. Evhayna ileyke letefteriye aleyna gayru gayrah. Bu şekilde duruyoruz. Ga boğazdan gayrah. Bu şekilde duruyoruz. Sonra harf cezimli oluyor. Devam edelim. Ve izelle. Bakın Z peltek ve C. Tenvinden sonra L geldiği için idgam bilâ ne var? Ne yapıyoruz? Şu L'yi şeddeli okuyoruz. Zelle. L bir elif uzatmıyor. Neden? Çünkü sonrasında şedde var arkadaşlar. Ve izellettehazûke. Z peltek. Ee, devam edelim. Ve izellettehazûke halile.
Bir elif uzatarak duruyoruz yine. Devam edelim. Velevle uzun metten sonra uzun elif geldiği için medde munfasıl var. Bir elif uzatacağız sadece. Velevle enseb derken bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. En sebbetnâke lekad derken D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Aynı şey, e, dur burada aynı şekilde değil. Lekad kitte derken burada İdgam mütecanisene tecvidi var arkadaşlar. Nadir gelen tecvidlerden. Sadece e, bunun dersini yapmıştım. Detaylı anlatmayacağım şimdi burada. Sadece okunuşunu söyleyeyim. Şu cezimli D hiç okunmuyor. Şu T de şeddeli okunuyor. Bu kadar. Kitte. Yani okunuşu böyle. Kitte. Bu şekilde. Laqad kitte. Kitte. Şu T şeddeli. Kitte. Şu D hiç okunmuyor. Devam edelim. Te'ru, kenu derken ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunacak. Te'ru, kenu, ileyhim, şey'en. Bakın ihfa var. İhfa tecvidi. Şey'en qalile la böyle duruyoruz. Devam edelim. Z peltek ve ince izelle. Bakın tenvinden sonra lam geldiği için, yani lam elifin sağındaki lam harfi geldiği için idgam bilagune var. Ne yapıyoruz? Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. İzelle ezek, izelle ezek. Bu şekilde. Z peltek ve ince. K'da cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. İzelle ezeknâke da' bu şekilde da'fel hayati <coughs> hayati ve da'fe fel bağlanıyor. Ve da'fel memati sümme su peltek ve ince. Mim harfi de şeddeli olduğu için mutlaka bir elif tutuluyor. Sümme. <coughs> Devam edelim. La'de tek bir hareke var. Lam elif harfinde tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. La tecidu leke aleyna boğazdan aleyna nasira. Bakın ne ince, sığ kalın. Ra'da e, yine iki üstüne bittiği için tek üstün varmış gibi ve bir elif uzatıyor. Öyle duruyoruz. Nasira bu şekilde. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.